Değerli basın mensupları ve bizi ekranları karşısında izleyen sevgili vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. 9 Aralık'tan bu yana Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2025 yılı bütçe görüşmeleri sürüyor. Yarın oylamaya geçilecek. Bu oylamanın sonunda bir yıl boyunca milletin bütçesinin nereye harcanacağı karar verilecek. Bütçe milletin bütçesi ve elbette ki gençlerin bütçesidir. Meclise gelen bütçede gençlerin haklarına dikkat çekmek ve öğrencilerin sesine ses katmak için Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak 81 ilde eş zamanlı basın açıklamamızı gerçekleştiriyoruz. Bugün konuşmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Bugün konuşmak zorundayız. Çünkü siyaset bütçe hakkı üzerine yapılır. Çünkü bütçe bir iktidarın tercihlerinin en açık, en net göstergesidir. Bizler bu bütçeyi incelediğimizde şunu gördük. Bu bütçede gençlere yer yok. Bu bütçede öğrencilere yer yok. Bu bütçenin son 21 yılda milleti yoksullaştıran, gençleri işsizleştiren, emeği ucuz iş gücü haline getiren, gelir adaletsizliğini büyüten bütçelerden hiçbir farkı yok. İktidarın tercihi yine gençler değil, gençler olmadı, hiçbir zaman da olmayacak. Gençler için, öğrenciler için bu bütçenin özeti tam olarak şudur. Günlük harcaması 21,5 milyon olan saray, gençlere 3 bin lira KYK kredisiyle geçinin diyor. Her akşam yatmadan önce manda yoğurduna Medine hurmasını doğrayıp içine yulaf katmadan uyumayan, bizlere böyle beslenmeyi örnek gösteren bu iktidar gençlere bir simit bir çayla geçinin, karnınızı doyurun diyor. Yeni yurtlar inşa etmeksizin 4 kişilik odaları 6'ya, 6 kişilik odaları 8 kişiye çıkartarak kapasiteyi arttırdık masalı yalana atanlar, artık sonunuz geliyor. Gençler koğuş sistemi eğitime, koğuş sistemi yurtlarda kalmaya muhtaç değil, kalmayacak. Bugün buraya duymadığınız sesleri getirdik sevgili arkadaşlar. Kulak tıkadığınız çığlıkları, yüz çevirdiğiniz yüzleri getirdik. Geçinemiyoruz diyen gençlerin sesi burada. Barınamıyoruz diyen öğrencilerin sesi burada. İhmalkarlığınızın sonucu düşen asansörde can veren Zeren'in çığlıkları burada. Cemaat yurduna mahkum bıraktığınız, baskılara dayanamayıp canına kıyan Enes'in sesi burada. Bu sesleri, bu çığlıkları duyun. Bu yüzlere iyi bakın. Gençlerin talepleri tam da buradadır. Aynı acıları bir daha yaşamak istemiyoruz, yaşamayacağız.
Açıkça ifade ediyoruz ki koğuş sistemine razı değiliz. Güvensiz yurtlarda ihmalkarlığının sonucu can vermeye razı değiliz. Sağlıklı beslenmek ve insanca yaşamak bizim en doğal, en temel hakkımızdır. Hakkımızı alacağız. Bugün KYK yurtlarının kapasitesi üniversite öğrencilerinin yalnızca beşte birine yetiyor, beşte birine. Özel yurtlarda servet ödemek, cemaat yurtlarına muhtaç kalmak istemiyoruz. Güvenli, sağlıklı, insanca, hakça yaşanabilir öğrenci yurtları hakkımızdır. 3000 lira bursla ders çalışmamız gereken gecelerde ayın sonunu nasıl getireceğimizi düşünmek istemiyoruz. Geçinebileceğimiz burslar hakkımızdır, hakkımızı alacağız. Başka bir bütçe, başka bir gelecek mümkün sevgili arkadaşlar. Gençlere değer veren, bu milletin kaynaklarını dar bir zümre için değil, bu ülkenin gençleri için kullanabilecek bir irade, bir iktidar mümkündür. Bu ülkenin değerli gençleri, sevgili arkadaşlarımız, birlikte aşmamız gereken ortak dertlerimiz, sıkıntılarımız var. Güzel yaşamayı, kıymet görmeyi, geleceğimizi kurmayı hak ediyoruz. Bizi ancak bu kadarının olabileceğine inandırmak istiyorlar. Oysa ki gördük, isterlerse şunları yapabilirler. Kaliteli yurtlarda iki kişi kalmak mümkün. Kent lokantalarında uygun fiyata doymak mümkün. Festivaller, şenlikler yapmak, eğlenmek, gençlerle birlikte eğlenmek her zaman mümkün. Daha çok burs, daha çok imkan, daha kaliteli kütüphaneler mümkün. Kariyer fırsatlarını çoğaltmak hiç de zor değil. Bunların hepsini yerel yönetimlerimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliğiyle kazandık ve başardık. Yapmaya da devam edeceğiz. Gençler için başka bir hayatın mümkün olduğunu gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. Ve artık bizler azla yetinmek istemiyoruz. Yerel yönetimlerde başardığımızı ülkemizde de başarabiliriz. Ülkemizi çok seviyoruz. Bu güzel ülkenin eşit ve onurlu yurttaşları olarak layık olduğumuz şekilde yaşamak istiyoruz. Dar bir zümrenin elinde çarçur edilen kaynakları yeniden biz gençler için kullanacak iradeyi iktidara taşımak üzere sağlam adımlarla yürüyoruz. Sen de gel. Adımlarımıza bir yenisi daha eklensin. Daha güçlü yürüyelim genç kardeşim. Gel sesimize ses kat. Daha gür çıksın sesimiz.
Gel layık olduğumuz ortak geleceği hep birlikte oluşturalım. Bunu güzel bir zemine oturtalım. Parasız ve bilimsel bir eğitime ulaşabildiğimiz, kamuda liyakatin esas, emeğin değerli, adaletin hakim olduğu, kendimizi genç hissettiğimiz, geleceğe umutla bakabildiğimiz özgür güzel günler hayal değildir. Yanı başımızdadır, geliyor. Umutsuz değiliz. Umut var diyoruz. Umut burada diyoruz. Umut Cumhuriyet Halk Partisi'nde diyoruz. Bizleri yalnız bırakmayan sevgili basın emekçilerine ve emniyet güçlerine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.